Herkese merhaba. Bakalım fincanımızın içindeki telveler bize neler söyleyecekler. Şöyle bir açalım. Güzellikleri bir görelim. Hayatınızda böyle bir gülümseme var. Bugünlerde sanki böyle kaybettiğiniz neşenizi buluyorsunuz. Uzak olduğunuz biriyle yaklaşımlarınız güzel olmuş. Uzakmışsınız. Belki böyle duygusal bir uzaklık bu. Yoksa ki şehirler şehirler yollar değil. Duygusal bir uzaklık. Aranıza bir kopukluk girmiş. Bir mesafe girmiş. Güzel yaklaşımlarınız var. Belki de artık eskiyi böyle yakalama çabanız iyiye gitmiş. Siz birikim yapamadığınız için şikayetçi misiniz? Sanki üzülüyorsunuz gibi. Oysa ki her şeyin bir zamanı var. Her şeyin bir zamanı olduğunu fark edeceksiniz zaten. Hiçbir şey yapamıyorsanız her ayın bir gününde, belki de atıyorum bir ayın 4'ünde doğduysanız her ayın 4'ünde bir kutuya bir 5 lira atın. Bir 5 lira. O paranın miktarı değil önemli olan, sürekliliği önemli. Böylece daha fazla birikim yapmaya alışırsınız. Fakat bir gün gerçekten birikim yapabilecek duruma geleceksiniz. Yeter ki hep odağınızda para olmasın. Yeter ki hep böyle bende bu para olmaz ki demeyin. Bana gelmez demeyin. Yeter ki siz akışa bırakın bazı şeyleri. Biliyorsunuz ki kaçan kovalanır. Siz onunla çok ilgilenmediğinizde o para size gelecektir. Birinin hep iyiliğini istiyorsunuz. Hep iyiliğini isterken böyle onun hep sanki böyle üzerinde böyle hep kulağının dibinde, başının üzerinde öylesiniz. Onu mutsuz ettiğinizin farkına varacaksınız. Yani ona uyguladığınız o merhamet diye, iyilik diye uyguladığınız baskı, onu böyle sanki bir yere hapsetmek gibi, kendi alanınıza hapsetmek gibi olan durum, ona kötülük yaptığınızı fark edeceksiniz. Bir de böyle ters motive olur diye yaptığınız şeyler onu sizden uzaklaştırabilir. Efendim sen o okulu zaten kazanamazsın ki deyip de gaza geleceğini düşünmeyin. Ya sen o yarışa giriyorsun ama yok sen yapamazsın deyince daha hızlanacağını düşünmeyin. Bazı insanlar böyle şeylerle hırs yapmaz. Geriye gider. Enerjileri geriye çekilir. Onun için böyle bir motivasyon yapıyorum diye yapıyorsanız eğer bundan vazgeçin. Belki de size yapılıyor böyle bir şey. Birisine borç vermişsiniz daha önce.
Bu borç hem de hiç beklemediğiniz bir zamanda geri geliyor. Size ödeniyor. Fakat ikiye bölünüyor. İkiye bölünmüş. Öyle geliyor. Hiç beklemiyorsunuz. Belki de artık unuttunuz, umudunuzu kestiniz. Bunu değerlendirin. Çünkü bunu beklemediğiniz için yeri de hazır değil. Belki de ileride bir gün için bir kenara koyabilirsiniz. Böyle elinizi atınca oradan bir miktar bir şey çıkabilir. Yani ufak bir birikim, ufak bir yatırım, bir şey yapabilirsiniz bununla. İkiye bölünmüş bakın. Şöyle ikiye bölünmüş, ikisinin de başı size dönük. Bu birisi arkadan iteliyor onu. Birisinin size borcu varmış, bunu ödeme yoluna girmiş. Ne zamandır uzak olduğunuz kardeşinizle, evet kardeşinizle diyorum ya da böyle kardeş gibi yaşadığınız biriyle ama kardeşinizle ne zamandır uzaksınız. Belki telefonla konuşuyorsunuz, belki görüşüyorsunuz ama sarılamıyorsunuz. Bir araya gelmişsiniz, bir araya geliyorsunuz onunla. Belki yurt dışından uzun zamandır gelememiştir. Ya da böyle uzak bir yerde artık böyle işinden gücünden fırsat bulamamıştır. Siz bir araya gelip bir kavuşma yaşıyorsunuz. Sanki böyle büyük bir örtüyü tutmuşsunuz iki tarafından. Yani bir tarafından siz tutuyorsunuz, o kadar büyük ki bu, bir tarafından başka birisi tutuyor, o da sevdiğiniz birisi galiba. Büyük bir örtüyü tutmuşsunuz. Hani böyle ağaçların altında tutarız da üstünden de bir şey silkeleriz ya. Dut silkeleriz, zeytin silkeleriz. Hani örtünün üzerine düşer, yukarıdan toplanması gereken bir şey olur, çıkılır, böyle silkelenir, altında örtüyle toplanır. Onun gibi. O kadar büyük bir örtü ki ve bunun üzerine yağmur gibi yağıyor kısmet. Bolluk ve bereket yağıyor. Bunu iki kişi paylaşacaksınız. Çok güzel bir kısmet, büyük bolluk var bunun üzerinde. Kariyerinizde bir karar alıyorsunuz siz. Yani aslında kısmetiniz büyük, çok güzel maşallah. Fakat bir engel var. Şimdiye kadar çok çaba harcamışsınız. Fakat istediğiniz ivmeyi yakalayamamışsınız. Hani daha çok ilerleyememişsiniz. Bir şey olmuş. Sanki çok çalışıyorsunuz, çok çabalıyorsunuz. Ama böyle istediğiniz gibi olmuyor. O yüzden yön değiştirmeye karar vermişsiniz. Yön değiştiriyorsunuz. Bakın elinize almışsınız bazı şeyleri. Siz artık bir takım hareketleri geride bırakıyorsunuz ve siz ileriye doğru yön değiştirmişsiniz, gidiyorsunuz. Yön değiştiriyorsunuz.
Belki kısa süre bir tırmanmanız gerekecek. Fakat bu arada bu yaptığınız hareketle güzel de sanki böyle cüzdanınız dolacak ama kısa süre bir tırmanmanız gerekecek. Ama sonuç başarı ve kazanç. Gayet güzel, kazançlı, başarılı bir duruma doğru gidiyorsunuz siz. Hani böyle bir kuş sapanı olur ya, kuş sapanı olur. Siz işte o lastiği germişsiniz. O gerdiğiniz lastiğe de güzel bir haber yerleştirmişsiniz. Belki böyle yani biraz ilkel bir haberleşme gibi ama bir haber yerleştirmişsiniz ve birisini hedef almışsınız, oraya gönderiyorsunuz. Burada müjdeli bir haber var. Müjdeli bir haber, heyecanlı bir haber, çocuksu bir haber var burada. Güzel bir şey var. Güzel, müjdeli bir haber var. Siz bir işe kendinizi çok kaptırmışsınız. Kendi işiniz belki. Sanki böyle bir sandalın içindesiniz. O kadar çok kaptırmışsınız ki başından ayrılamıyorsunuz işinizin. Sanki siz olmazsanız olmaz gibi geliyor size. Her şeyden geri kalıyorsunuz. Ama biraz kendinize, sevdiklerinize zaman ayırın. Ayrıca siz zaman ayırdığınız zaman o işleri batmaz. İnanın, yani geçen zaman da geri gelmez. Geçen zaman geri gelmez. Doğum günü ise kutlamaya gidin. Düğünse bulunmak için gidin. Hastaysa ziyaret edin. Eğlence ise eğlenin. Bir yerde belki bir ağaç dibinde çay içmekse gidin çayınızı için. O daveti kabul edin. Yoksa o zaman tekrar geri gelmeyecek. Bunun tekrarı yok. Siz bir yere ait hissedeceksiniz kendinizi. Bir yardım kuruluşunda çalışabilirsiniz mesela. Bir siyasi parti için zaman ayırabilirsiniz. Bir okul derneğinde çalışabilirsiniz. Bir şey yapabilirsiniz. Kendinizi öyle bir yani kendinizi öyle bir oluşumun içinde bulacaksınız. Ben bundan çok mutlu olacaksınız. Zaten bunu da isteyerek yapacaksınız. Ailenizle ilgili biraz aktifsiniz. Sık sık toplantılar olacak. Bir doğum günü, bir verilen yemek, bir nişan, yani toplanmak için bahaneleriniz olacak. Her şey için toplanabilirsiniz. Her şey için toplanabilirsiniz. Sık sık toplantılarınız olacak. Bu toplantılarda güzel bir sıcaklık, güzel bir birliktelik olacak. Siz bir araya geleceksiniz bu toplantılarda. Güzel sohbetleriniz olacak. Siz bir sofra kuracaksınız.
Sofra bolluk, bereket, güzellik, sofranın üzeri dolu. Yani henüz bu sofra kurulmamış ama bu sofra kurulduğunda sizin sevdiğiniz insanlar etrafında olacak. Hatta sizin sevdikleriniz bu sofranın etrafında olacak ama böyle birisi size ön yargılı olan birisi de burada sizi imrenerek, kıskanarak izleyecek. O da o topluluğa daha yakın olabilmek için uğraşacak. Bir yolunuz var, çok açık ama siz bu yolu bir değiştirmek istiyorsunuz. Çok açık bir yol. Buradan zaten yürüyorsunuz siz. Siz bu yolu değiştirmek istiyorsunuz. Bir yan yola sapmak istiyorsunuz. Arayış içindesiniz. Bir yan yola sapacaksınız. Sosyal medya mı diyorduk ona? Evet, sosyal medya. Yani orada biraz aktifsiniz. Aktif olacaksınız ya da. Belki de burada ticaret yapacaksınız. Yeni bir dil bile öğrenebilirsiniz bu ticareti yapmak için. Siz sosyal medyada oldukça aktif olacaksınız. Bu aralar sağlığınıza dikkat edin. Lütfen dikkat edin. Yani böyle dışarıdan görünen değil de hissedilen, ya mide yolu, nefes yolu, en küçük hissettiğiniz sıkıntıda doktora başvurmalısınız. Özellikle akciğerle olan problemlerde hassas olmalısınız. Hassas olmalısınız. Evet, bunlara dikkat edin. Çünkü böyle hani şöyle ikiye ayrılan, bakın ikiye ayrılan bir şey, broşlar gibi geldi bana. Buradaki rahatsızlıklara üstüne gidin. Hassas olun. Hastalanmanın da bir manası yok. Bakın şurada bir erkek, bu erkek kollarını havaya kaldırmış başarısını ilan ediyor. Belki böyle kalabalık bir toplumun önünde bir konuşma yapıyor. Belki de böyle birisine hani ne diyorlar, sunum yapıyor ve bu sunumu başarmış, kabul edilmiş, kalabalık önünde yaptığı bir konuşma ise eğer bu takdir görmüş, kollarını kaldırmış, zaten de elinde de büyük bir şey var. Sanki plaket gibi ama bu çok büyük kazanç, verimli geçmiş her şey, maddi olarak da kazançları var bu işten. Kendini kabul ettirmiş. Tabağımıza bakalım. Şöyle tabağımıza bakalım. Kendinize yeni bir uğraş bulacaksınız siz. Belki de resim kursuna gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki böyle ben onu da yaparım ya da yaptıklarıma bunu da ekleyeyim. Belki resim kursuna gidiyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz, yeni bir uğraş ama eskileri de es geçmiyorsunuz. Eskiler yine sizin gündeminizde kalmış.
Bankalarla ilgili işlerinizde bir hareket var. Belki de bir yatırımla ilgili sık sık ziyaret edebilirsiniz. Güzel bir şey. Yani bir sıkıntı yok, bir şey yok. Belki de böyle bankadan alacağınız bir şey, bir kazanç, bir sözleşme imzalıyor gibisiniz. Bu kredi gibi değil, kendiniz olan bir şeyi siz alacaksınız. Bankalarla ilgili sık sık ziyaretleriniz var bu ara. Canım yılda bir kere gidiyorsunuzdur da bu ay iki kere gideceksinizdir mesela. Onun için sık da diyor olabilirim. Önlük takmış biri var. Önünde mutfak önlüğü olan birisi var. Bereketiniz artıyor demektir bu. Misafir ağırlayabilirsiniz. Sevdiklerinizi duygusal olarak da doyurabilirsiniz. Evinizde bir tadilat yapabilirsiniz. Güzel bolluk, bereket var. Güzel bir şey var. Siz böyle nasıl sevdiğiniz insanlarla bir arada, hani önünde mutfak önlüğü ne demek? Yemek yapıyor demek. Sevdiğiniz insanlarla bir arada olacaksınız ve kazancınızı, gelirinizi paylaşacaksınız ve oldukça da bol bir kazanç var. Bir yolculuk var. 3 kişi yola çıkmış. 3 kişi. Bu yola çıkışın bir amacı, bir şeyi var. Sadece gezmek değil. Bir hasta ziyareti gibi. Ya da birinin bir yükünü hafifletmek gibi. Birisinin ilgili çok uğraştığı bir şey vardır da onu biraz böyle rahatlatmak istiyor olabilirsiniz. Bunun bir yükünü hafifletmek gibi. Böyle bir yolculuk. Gittiğiniz yerden iki kişi geri dönüyor. Biri gittiği yerde biraz daha kalacak. Belki diğer iki kişinin bazı işleri var, geri dönüyor. Ama birisi burayı ben biraz daha rahatlatayım diye orada kalacak. Bir iş bölümü yapılmış yani. Bir iş bölümü yapılmış. Öyle bir şey ve burada sanki böyle etekleri zil çalan bir kadın var. Sevinmiş. Bu kadın sevinmiş. Belki de yükü olan bu kadındı. Bu kadın sevinmiş, mutlu olmuş. Güzel bir karşılama var. Bir güneş doğmuş. Bir güneş doğmuş. Bolluk demek, rahatlık demek. Maddi olarak çok rahatlayacaksınız demek. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir iş başarıyla sonuçlanacak demek. Hem kazanç getirecek hem itibar getirecek demek bu. İçinizdeki yaşam enerjisi açığa çıkacak, moraliniz yükselecek, eski neşenize kavuşacaksınız. Belki bir sebepten böyle biraz böyle bir karamsarlaşmışsınız, içinize kapanmışsınız. Hayatınızda yeni, mutlu başlangıçlar olacak. Hem kariyer olarak yeni başlangıçlar olacak, hem de böyle duygusal hayat olarak yeni başlangıçlar olacak sizin hayatınızda. Belki hayatınıza biri bile girebilir. Evet, bir tanıştığınız biriyle böyle güneş gibi bir hayat sürebilirsiniz. Güzel bir çalışma, bolluk, bereket var.
Sizin hayatınızdan çıkan biri var. Böyle biri çıkmış hayatınızdan. Biri sizden dolayı çıkmamış da mesela bir arkadaşınız eşinden ayrılmış. Ailece çok iyi görüşüyorsunuzdur. Ama giden değil de kalan sizin daha yakınınızdır. Daha yakınınızdır. İşte o gidenden de kopamama durumu var. Hala onunla böyle bir iletişim halinde olma durumu var. Bu çok sizin yakınınız size biraz sitem edebilir. Ama siz giden kişiyi de çok sevdiğiniz için ailece bir durum galiba. Yani öküz öldü ortaklık bitti derler ya, siz bitiremiyorsunuz işte bu ortaklığı. Bu ortaklığı bitiremiyorsunuz. Hala iletişim halindesiniz. Bunun için belki bir sitem alacaksınız. Belki böyle hafif bir kırgınlık olacak ama yani bu kimsenin zararına değil. Sadece kazandığınız bir dostu kaybetmek istemiyorsunuz. Biliyorsunuz ki evliliklerde eşler anlaşamayabilir. İkisi birbiriyle anlaşamayabilir. Bunlar çok kötü insanlar demek değildir. Sadece birbirleriyle uyum sağlayamayan insanlardır. Fakat diğer tarafta insanlar iyi arkadaş, iyi baba, iyi anne olabilir. İşte onun gibi bir şey. Yani siz öküz ölmüş ama ortaklığı bitirmekten biraz böyle uzaksınız. Çok bitirmek istemiyorsunuz. Bakalım nereye kadar gidecek. İki tane sandık yan yana. İki sandık yan yana. Bu sandığın birisi açılınca size bir mesela bir miras bir şey vardır. Bu sandığın birisi açılınca öbürü de açılacak. Daha çok kazancınız var. Daha çok kazanç gelecek size ya da birkaç kişiye. Akrabalarınız arasında şöyle hafiften bir kırgınlık var. Ağacın başı eğilmiş. Yani bu ağaç sadece çekirdek ailenizle alakalı değil, akrabalarınızla alakalı. Biraz böyle dallarını sanki yere eğiyor gibi bir kırgınlık var ama düzelecek. Bir rüzgara, hafif güzel esen bir rüzgara bakar. Bir sofraya, bir araya gelmeye bakar. Bir kadın, yaşlı bir kadın bu kadın. Bu kadın gitmek istiyor ya da bu kadının bir rahatsızlığı var. Ama bunu ayaklarından tutmuş birisi göndermiyor. Belki de onun bakımı ile ilgili birisi ayaklarından tutmuş. Kadına yardımcı olmak için böyle çaba sarf ediyor. 3 tane balık, bu balıklar sizin hanenize doğru hücum etmişler. Bunları var ya, o kadar güzel geliriniz, o kadar güzel bereketiniz var ki. Hani siz çok sıkıntı çekmişsiniz. Bu kadar rahatlığınız insanları bile şaşırtıyor. Belki de hani dedim ya, parayı kovalamazsanız gelir. Belki de artık kovalamıyorsunuz. Odağınızdan para çıkmış ve bu para size geliyor. İnsanlar da böyle sizin bu rahatlığınıza nasıl rahatladı diye merak ediyor. Fakat siz çok çaba sarf etmişsiniz.
Çok uğraşmışsınız. Herkes bir iş yaparken siz 5 iş yapmışsınız. Belki de yorulmuşsunuz, insanlardan uzaklaşmışsınız ama artık düze çıkmış gibisiniz ve rahatlamışsınız. Bir koç boynuzu var. Koç boynuzu güç demek. Güç demek uğur demek. Koç boynuzu uğur demektir. Çok eskiden böyle koç boynuzlarını yüksek bir yere asarlardı. Koç boynuzu uğur demektir, şans demektir. Şansınız çok açık, şansınız çok maşallah güzel, bereketli de bir şansınız var. Bu koç boynuzun ucunda sanki bir yüzük takılı, belki de böyle bir nişan, bir evlilik teklifi bir şey var. Siz güzel bir beraberlik yaşayacaksınız. Bu koç boynuzunun ucunda bir yüzük var. Şimdilik bu kadar. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel ne varsa onu göstersin bize. Ülkemiz için, vatanımız için, siyasilerimizin Allah hayırlı kararlarında fırsat versin. Hayırsız olanlara, o hayırsız olanlar akıllarına bile gelmesin. Acı çeken çocuklarımız şifa bulsun. Kötüye giden evlilikler düzeliversin. Allah akıl fikir versin hepimize, çocuklarımıza selamet versin. Hastalarımıza şifa, borçlularımıza da eda etmek nasip etsin ya Rabbi. Sizleri seviyorum. Daha güzel nasıl olabilir? Daha rahat, daha huzurlu, daha sağlıklı, daha varlıklı yaşamamız için ne mümkün?